Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere geçen videoda yapmış olduğum tabanın üzerini işleyeceğim patiğimizin. Şimdi ben bunun için üzerine krem rengi simli ip kullandım. Siyahla da denemiştim. O da güzel oldu. İsterseniz hemen yapılışına geçelim. Bir zincirimi çekiyorum. Çektim. Burada gördüğünüz buğday deseni, yani buğday başağı desenli şeklimiz oluştu tabanın kenarında. Bunun ilkinden burayı birleştireyim bu ipimi. Gördüğünüz gibi birleştiriyorum. Ve 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 5 tane zincirimi çektikten sonra başına doluyorum. Hemen yanındaki buğday başağı deseni olan yerden, yani hemen yanından batıyorum ve 3 seferde büzüyorum. 1, 2 ve 3. Bir zincirimi çekiyorum. Başına alıyorum yine ipimi. Hemen yanından tekrar batıyorum ve 3 seferde büzüyorum. Bir zincirimi çektim, başına doladım. Hemen yanından batıyorum ve 3 seferde büzüyorum. Evet, 3 tane kare elde ettik gördüğünüz gibi. 3 tane kareden sonra 4. karemiz ise yine bir zincirimi çektim. Başına doladım. Bu sefer hemen yanından değil, onun yanından batacağım. Bunu yapmamın sebebi ise daha sonra marullanma yaşanmasın, hani bir kıvrışma olmasın, daha dik dursun patiğimiz diye yapıyoruz bunu. Ve 4. kareden sonra yine bir zincirimi çekip başına doladım. Hemen yanından batıyorum. Bir zincirimi çektim, başına aldım. Hemen yanından tekrar batıyorum. Yine bir zincirimi çektim. Hemen yanından tekrar batıyorum. Yine 3 tane elde ettim. Dördüncü de hemen yanından değil, onun yanından batacağım. Ve bu şekilde arttırma yerine kadar 25 tane kare elde edeceğim. Yani bu arttırma yerine kadar 25 tane böyle küçük kare elde edeceğim. Tekrar söyleyeyim. 3 tane karemi hemen dibinden yanından batarak yaptım. Dördüncü karede bir boşluk bıraktım. Hemen yanından battım. 3 tane yaptım. Dördüncüde yine bir boşluk bırakıp onun yanından battım. Bu şekilde 25 tane karemizi elde edeceğiz. Ve 25 tane karemi elde ettim. Şimdi ise arttırma yerinden sonra da 6 tane kare elde edeceğim. Şimdiki sıram neymiş bakalım. Bir yanından değil onun yanından batmışım. Hemen yanından batmışım. Demek ki bunu da hemen yanından batacağım. Bir zincirimi çektim. Başına aldım. Arttırma yerinden sonra hemen yanından batıyorum.
Dediğim gibi ön kısma gelene kadar 6 tane kare elde edeceğim. Yani şuraya gelene kadar. Evet, 6 tane karemi de yaptım. Toplamında bu kısımda önüne kadar 31 karemiz oldu. Şimdi ise ön tarafına geldim. Bu ön tarafında bir tane boşluk bırakıyorum, bir tane batıyorum. Bir tane boşluk bırakıp bir tane batıyorum. Bu şekilde toplam 9 tane. İsterseniz göstereyim onu da. Bir de şunu unutmayalım. Dönüş kısmında hani bir zincir çekiyordum ya. Dönüş kısmı olduğu için 2 tane çekiyorum ki en başında kasmasın. Evet, hemen batıyorum. Yanından 3 seferde tekrar büzüyorum. Artık bir zincir çekiyorum. Bir zincirimi çektim. Başına doladım. Bir boşluk bıraktım. Onun yanından batıyorum. Bu şekilde 9 tane kare elde etmiş olacağım. Ve 9 tane karemi buraya sığdırdım. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Hani burası önce yanlış örmüşsünüzdür tabanda ya da farklı bir sayı örmüşsünüzdür. Ben gibi hani böyle bu sayılarda başlamayıp da daha büyük sayılarla başlamış olabilirsiniz. Bu sayılara dikkat etmeyin. Hani şöyle dikkat edelim. Eğer benim verdiğim sayılarda başladıysanız ön tarafında 9 tane kare olmasına dikkat edelim. Ve yanının yine 31 tane kare olmasına, önünün 9 tane olmasına dikkat ediyoruz. Farklı sayılarda başladıysanızsa burası 31 değil de 35 olabilir. Sadece önemli olan bir boşluk, hani 3 tane yapıyorduk ya, 3 taneden sonra bir boşluk bırakarak batmak, sonra kıvrılmamasını sağlamaktır. Yine buraya aynı işlemi uygulayacağım bu tarafına. Burayı uyguladıktan sonra arka kısmına geçeceğiz. İsterseniz buraya da uygulayalım. Yine dönüşünü söyleyeyim sizlere. 2 tane zincirimi çekiyorum. Burası dönüş kısmı olduğu için başını alıyorum. Yanındaki buğday başağı desenli yerden batıyorum ve 3 seferde büzüyorum. Tekrar söyleyeyim. Arttırma yerine kadar 6, arttırma yerinden sonra 31 tane karem olacak. Ben yapayım, arka kısma geçince devam edelim.
Bu kısmı da bitirdim. Yine söyleyeyim. 31 tane bu tarafta, 9 tane ön tarafta, 31 tane de bu tarafta. Arkasında ise yine 9 tane kare olacak. Fakat burası tabii ön tarafta büzme işlemini yaptık. Tel sayımız azalmıştı. Burada biraz daha fazla. Burada ikişer adım atlayarak 9 tane karemize sığdırabiliriz. Önemli olan aslında yanından veya aradan atlayarak battığınız değil, bu sayıdaki başlanılan tabana üzerinin 31, 9, 31, 9 şeklindeki sayıların tutmasıdır. Bunu üst taraflarını yaparken daha iyi anlayacaksınız sayılarının neden tutması gerektiğini. Şimdi 9 tane arkasına yapalım. Yine dönüş kısmımızdayız. 2 zincirimi çekiyorum. Başına doluyorum ipimi ve batıyorum. 9 tane buraya sığdırdıktan sonra, yani biz aslında bu tabanın bu kısmını yaptıktan sonra üst tarafı oldukça basit. Sadece buradaki sayıların tutması önemli. Devam ediyorum. 9 tane yapacağım burada. 9 taneyi tamamladıktan sonra üst tarafına geçeceğim. 9. kareme geldim. 2 zincir, burada 2 zincir çekiyorum yine köşe olduğu için. Diğer taraftaki 3. zincirden birleştiriyorum. Evet. Arkası da oldu. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. Bu ilk karemizden başlangıç karesinin içerisinden batıyorum. Şöyle bir zincirimi çektim. Burada yine 5 zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Diğer karemin ortasından şöyle içinden geçirdim. İpimi geçirdim. 3 seferde büzüyorum. Tüm sırayı bu şekilde tamamlamış olacağım. Bir zincirimi çektim. Başına doladım. 3 seferde diğer karemin içerisinden geçirip 3 seferde büzüyorum. Bir zincirimi çektim. Başına doladım. Diğer karenin içinden geçirip 3 seferde büzüyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde olacak. Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyorum. Evet, ben krem rengiyle olan ipimle ikinci sıramı da bitirmiş bulunmaktayım. Ve şunu söylemekte de fayda var. Bu köşelerde hani ilk sıramızda ikişer batmıştık ya dönerken iki zincir çekmiştik. Üst tarafta bu işlemi uygulamıyoruz ki bu şekli alsın.
Şimdi iki sıramı bitirdim krem rengiyle ve tekrar bu ipime geçiyorum. Kırmızı ipimle üzerine aynı işlemi uygulayacağım. Bir sırada kırmızı ipimle gideceğim. Artık bu ipimi koparıyorum. Şu anlık işim bitti. Kırmızı ipime geçiyorum. Yine bir zincirimi çektim. Kaldığım yerden aynı şekilde devam edeceğim. Buradan batıyorum. Bu ipimi de arada yok edeyim. Evet. 5 zincirimi çekiyorum. 1 5. Başına aldım. Diğer karemin içerisinden batıyorum. Ve 3 seferde büzüyorum. Şu aradaki şu şekilde yine kareler elde edeceğim. Aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Başını doluyorum. Diğer karemin içerisinden batıyorum. Ve 3 seferde büzüyorum. Bir zincirimi çektim. Başına aldım. Diğer karemden batıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bunu 3 seferde büzüyorum. 1, 2 ve 3. Bu şekilde karelerimi elde etmeye devam ediyorum. Bu sıramı da bitireyim. Ve kırmızı sıramı da bitirdim. İpimi kopardım. Şimdi ise bunun artık ön kısmıyla arka kısmını ayırma yerine geldik. Bu kısımda arka tarafta 9 karemiz vardı. Arkada yine 9 karemiz kalıyor. 9 kareden sonra 16 kare buradan alıyoruz. 16 kare buradan, 9 kare arkadan, 16 kare de bu taraftan alıp 2 sıra krem rengi ipimle aynı kareleri yapmaya devam ediyorum. 16 kare aldım buradan, saydım ben, arkasından 9 kare, buradan 16 kare, 39 kare de ön taraftan kalıyor. Bu şekilde ayırdım. Şimdi bir zincirimi çektim. 2, 3, 4, 5. Başını aldım. Yan tarafından batıyorum. Yine aynı işlemleri uyguluyorum.
Bir zincirimi çekiyorum. Bu şekilde sayılarını tekrar tekrar belirtmek isterim ki şu şekilde arkasını sayıyorum. Şuradan itibaren burada 9 karemiz var diye bunun üzerine takip ediyorum. Buradan 9 karemi sayıyorum. 9 kareden sonra 9'dan ayrı olarak da 16 kare buradan sayıp oradan krem rengi ipimi geçirdim ve aynı kareleri örmeye devam ediyorum. Yani şu şekilde de şurada da göstereyim. Bu şekilde 2 sıra krem rengi ipimi örüyorum. Orayı da bitireyim sizlere. Sonra üstüne geçelim. Beyaz ipimle olan sıram da bitti. İki sırada şu şekilde beyaz, yani krem rengi ipimi yaptım. Şimdi ön tarafında ise toplamında 39 tane karem kaldı. Ön tarafta 9, 15'er de yanlarda kaldı. Bu beyaz olan kısım 16 bu taraf, 16 bu taraf, 9 tane de arka tarafı. Şimdi ön tarafını yapıyoruz. Ön tarafı için bu ortasına ben böyle bir halka kullandım. Bu uzun lif yapıyorlar ya, hani bu halkaların biraz daha büyüğüyle uçlarına kullanıyorlar. Bu o halkaların biraz daha küçüğü. O halka büyük geliyor. Bu halkamızı ise kırmızı renkle sık iğne yaparak dolduracağım. Bu ise toplamında 42 tane sık iğnemiz olacak. Evet, bir zincirimi çektim. Halkama geçiriyorum. Dediğim şekilde 42 kere sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde dolduruyorum. Onu da göstereyim. Tığımı halkamdan geçiriyorum. İpimi çekiyorum bu tarafa doğru. İkisini birlikte büzüyorum. Çekiyorum. İkisini birlikte büzüyorum. Bu şekilde toplamında 42 tane dolduracağım. Bu şekilde 42 tane doldurdum. Bu ipimi koparmıyorum çünkü bu krem rengi simli ipin üzerine tekrardan bu kırmızıyla dolaşacağımız için ben tekrar kopar birleştir yapmak istemiyorum. Bunu biraz uzun çekeyim. Çıkmaması için, sökülmemesi için şu şekilde doldurdum. Bunun üzerine ise yine krem rengi ipime geçiyorum. Onunla şöyle göstereyim. Bir zincirimi çekiyorum. Şimdi şöyle halkamı kenara bırakayım. Bunun yanında bir tane kırmızı halkamız, pardon, kırmızı karemiz boş kalıyor. Kırmızı karemizden sonraki diğer kırmızı kareye batıyorum.
Şu şekilde. Bu boş kaldı. Buraya 8 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincirimi çektim. 8 tane zincirden sonra tığımın üzerine yine alıyorum. Bunu almazsanız bu diğer çekeceğim dolguların içinde kayboluyor. Buna dikkat edelim. Tığımın başına aldım. Diğer karenin içine geçiyorum. Buradan bu 8 zincirimin boyutunda bir tane uzatıyorum bu şekilde. 1. Tekrar başına alıyorum. Aynı yerden bir daha batıyorum. 2. Başına alıyorum ve diğer kareye geçiyorum. 3. Ve aynı karenin içinden 4. Diğer kareme geçiyorum. 5. 6. Yine diğer kareme geçiyorum. 7 ve 8. Yine diğer kareye geçiyorum. 9, 10. Yani 5 karede toplamında her kareye ikişerli uzatarak bunu elde etmiş oluyorum. Ve şurada bir tane tuttum. İçinden geçirirken bu tuttuğumun içerisinden batıyorum. Geçirip ikisini birlikte büzüyorum. Büzdükten sonra bu yaptığım halkayla birleştireceğim. Şimdi bu ipimin bittiği yerden itibaren 5 tane sayıyorum bu tarafa doğru. 1, 2, 3, 4 ve 5. Altıncıdan ben bunu geçiriyorum. Ya aslında bu patikte sayılara dikkat edildiği sürece hiçbir sıkıntı çıkmadan kolaylıkla yapabileceğimiz bir model. Ve bunun içerisinden geçirdim. Yani burayla birleştirdim. Şimdi yine 8 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3. Evet, 8 tane zincirimi çektikten sonra hemen bu yanındaki kareden batacağım. Şuradan. Evet, battım. İnişimi sağladım. Yine 8 zincir çekiyorum.
Ve 8 zincirimi çektim. Başına aldım tığımın başına ipi yan tarafına geçiyorum. Aynı 8 zincirin boyutunda 1. Başına alıyorum. Aynı içerisinden geçiyorum. 2. Her kareye ikişerli. 3 4. Yanına geçiyorum. 5 6. Yanına geçiyorum. 7 8. Hemen yanına geçiyorum. 9 ve 10. Bunları şöyle şuradan tutarak birleştiriyorum. Kaymamasına dikkat edelim. O tuttuğum yerin içerisinden geçirip tekrar büzüyorum. Yani şu şekilde bir görüntü oluyor. Böyle olduktan sonra da yine halkama geçiyorum. Şurayı biraz uzatayım. Şu şekilde. Bu halkamdan yine 5 sıra sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Altıncıdan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi aynı şeyleri uygulayacağız. Sonunda bir kare kalana kadar aynı işlemleri uygulayıp devam edeceğiz. 2, 3, 4. Evet, 8 zincirle tekrar yanındaki kareye batıyorum. Evet, bu şekilde aralarında beşer tane boşluk bırakarak etrafını dolaşacağım. Bu dolgulardan toplamında 6 tane elde etmiş olacağız. Şu an 2 tanesini elde ettim. Diğer 4'ünü de yapayım. Şu şekilde bitirdim bu kısmı. Şimdi ise koparmadığım kırmızı ipime geri dönüyorum. Buradan 8 tane zincirimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle de göstereyim. İki taraftan da aynı sayıda boşluğum kaldı. Buradan 8 tane zincirimi çekiyorum. 2 8. Şimdi ise bunun başına, tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan aynı beyaz, pardon <laughs> sürekli beyaz diyorum, krem rengi ipimin üzerine geçiriyorum ve 3 seferde büzüyorum.
Bir diğer şekli de göstereyim isterseniz. Bu şekilde yapan da var. Diğer şekilde buraya monte edip üstüne gidenler de var. Yani hani başına almayıp 3 zincir, yani 3 seferde büzmeyip de direkt buraya bağlayanlar da var. İlk şekli de göstereyim. Şimdi buradan yine devam ediyorum. 2 tane de böyle çekeyim. İsterseniz diğerini de bir göstereyim. Hemen buna geçmeden hani anlattım ama şu şekilde onu da göstereyim. İpimiz biraz simli olunca sökmesi zor oluyor. Buraya geçiriyoruz. Hangisini dilerseniz. Şu şekilde de bağlayabilirsiniz. Diğer gösterdiğim şekilde de yapabilirsiniz. Ben ilk gösterdiğim daha düzgün durduğu için bunu yapıyorum. Yani buraya geçiriyorum. 3 seferde büzüyorum. Yine iki zincirimi çekiyorum. Hemen şu ilk karemin içerisinden batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Yine aynı bir zincirimi çektim. Artık diğer tarafı geçtik mi bir zincir çekiyoruz. Ve aynı işlemleri uyguluyorum. Etrafına dolaşıyorum. İsterseniz ben bir dolaşayım. Sonuna geldim. Burada 8 zincirimi çektim tekrardan. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. 8 zincirimi çektim. Bunun çıkış noktasından, yani bunun ilk batılan noktasından birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra diğer 8 zincirime geldim. Yine burada yine sık iğneyi uyguluyorum. 8 kere. 1, yani şunun etrafından geçiriyorum. İpimi çekip ikisini birlikte büzüyorum. 2 3 4 5 6 7 ve 8. Şimdi yine kareme geldim. Bu karelerin üzerine sık iğne uygulayacağım. Mesela ilk karemde bir tane sık iğne yapacağım ilk karemin içerisine. Diğer kareme geçince iki sefer yapacağım ki çok sıkı olmasın. İsterseniz bu çok bol duruyor derseniz daha fazla sık iğne uygulayabilirsiniz. Dar duruyor derseniz de daha gevşek sık iğne uygulayabilirsiniz.
Evet, sık iğnelerimi de yaptım. 8 tane de buraya yaptım ve birleştirdim. Gördüğünüz gibi böyle bir patik elde ettik. Yeni gelin patiği. Açıklayıcı anlatmaya çalıştım ayrıntılı bir şekilde. İnşallah anlatabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese iyi günler dilerim.